Efendim şimdi sırada kahkahalarla izleyeceğiniz bir haber var. İstanbul Bağcılar'da yaşlılara özel kahkaha yogası düzenlendi. Ortaya renkli görüntüler çıktı.
Gülmek için.
Kahkahaları ard arda patlattılar. Öyle ki gülmekten karınlarına ağrı girdi.
Ay ben çok gülüyorum.
Bir komşuma bakınca da gülecek. Ama benim gülme krizim gelirse daha hiç kimse susturamaz beni. Tamam, bu kadar yeter.
Gülen bayan.
Bağcılar Belediyesi yaşlılar için kahkaha yogası düzenledi. Ortaya bu renkli görüntüler çıktı.
Birlikte kahkaha yogası yapacağız.
Gülmek için. Gülmek çok güzel bir şey. Hepimiz gülelim yani bu dünyada.
Çok iyi, çok iyi, hey. Çok iyi, çok iyi, hey.
Kahkaha yogasından herkes kahkahalarla ayrıldı.
Hep beraber gülüyoruz değil mi? <laughs>